Merhaba arkadaşlar, bugün akşam vlogu çekiyoruz. Arkadaşlar size haber vermiştim. Kedim öldüğünü o kadar çok ağlamıştım. İşte arkadaşlar ağlamaktan o kadar çok üzülmüştüm. Yeni bir tane kedi aldık. Ben uyuyordum. O kadar çok tatlıdı ki. Ya ben seviyorum ama çok tatlı. Nasıl desem öyle çok bir şeyleri işte arkada. Ya onları geçelim artık, ne yapacağız mı bugün? Bugün ne yapacağız? Yemek falan bir şeyler yapacağız. İşte gelin kedimi göstereyim. İşte arkadaşlar o kadar tatlı. Annem benim. İşte benim kedim bu. Uykulu böceği. Çok seviyorum aşkım. O uyusun biraz. Biz bir şeyler yemek yemek için yemeği yemeye gidiyoruz. Ben diyorum ki ablama işte ama bugün şey yapmayı düşünüyorum. Bu böyle hep ama pilav yiyelim diyorum. O diyor sandviç yiyelim diyor. Ben ablamı kırmadığım için hemen sandviç yapıyoruz. Şimdi malzemeleri size söylüyorum. Dibime kadar yapıştırmazsa iyi olacak. Evet, bir tane domates. Ketçap olsun mu? Olsun. Yoksa olmasın. Peynir. Bir de uyandın değil mi? Çıkabilir misin? Başka bir yer. Ayağımdan çıkabilir misin? Çekilir misin? Başka? Domates. Yağ. Ay yağ diyorum lan, ne alakası ya. İşte bu kadar mı? 4 şeydi. Evet. Şimdi hırkamı çıkartıyorum. Tabii yemekte hırka olmayacağım için. Şimdi asalım hırkamı. Şimdi iki tane tabak çıkartıyorum. Arkadaşlar ne yemekleri yapabiliyorsunuz? Onları hepsini yorumlara yazın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Dibime yaklaştırmasa iyi olacak abla. Hangi ekmek olsun? Bakalım ayarlayalım. Ekmek tam olur. İnşallah. Bir tanesi ayarladım. Bir tanesi bu.
Bu. Evet. Efe. Ailişim. Evet arkadaşlar. Hangi hangi videolar gelsin onları yorumlara yazın arkadaşlar. Yazmayı da unutmayın. Şimdi yazmayı buraya getirelim. Ne oldu oğlum? Ama oğlum olmaz. Yat bir yere yoksa otur. Evet arkadaşlar, şimdi gelin buraya. Gelin. Şş, Efe. İlk arkadaşlar domatesini bulaşıklar gibi duruyor. Evet. Nasıl keseceğim? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu izlemeyi unutmayın. Efendim Efe. Ama çok bağırıyorsun. Arkadaşlar ben bunu bir elletip geliyorum. Arkadaşlar hazırlıp geldim. Hemen yemeğe başlıyorum. Arkadaşlar bu şimdi ışıklar kapınca hareket etmeyeceğim. Işıklar açılınca duracağım yerimde. Böyle kımıldarsam yanıyorum. Oyuna başlayalım.
Sadece ışıklar kapalıyken hareket edebilirsin.
Tamam.
Yandım.
<laughs> 5 saniye içine mi sığıyor? 10 saniye olsa olur mu? Baştan başlıyoruz değil mi? Evet. Söylemem. Hadi devam. Hadi.
Yandın.
Evet arkadaşlar, Nuru şimdi isim şehir oynuyoruz.
İçinden alfabeyi sayıyorum, dur diyeceksin.
Evet. Dur.
Dur bir be, saymadım.
Hı.
A.
Dur.
İ.
İyi mi? İyi. Şehir. Boş bıraksak olur mu?
Puan kaybedersin.
Şey, ikinci sonda olsa bir şey olur mu? İlk başta mı olmalı?
İ ile başlayan her şey ya. Mesela birimiz şeydi ya, bitirdi ya. Diğerimize 15 saniye kalıyor yani söyleyeyim.
Tamam. Ya. Şehir.
Sessiz ol be.
Son bir tane kaldı. Ben çiçeği boş bırakıyorum.
Ben bilmem.
Bitki.
Bitti mi senin yani?
Evet.
15 saniye say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
İçinden say. İçinden say.
Bitti.
Tamam.
İlk şey isim
İsim. Sen.
İsmail 5.
İsmail. 5 puan.
Şehir
İzmir.
İran.
İran bir şehir değil.
Nasıl yok?
İran ülke. İyi tamam hadi ülke de var.
10 numara. Hayvan
İstiridye.
İnek 10 numara. Bitki 0.
Yok. Eşya.
Eşya benim de ip.
İp. Nasıl ip lan?
İp.
İyi tamam. A.
Dur.
Yumuşak G olmaz. A.
Dur.
Ç.
Şöyle isim olur ya.
Ses ol. Bitti. 1 2 3 4
İp. Ben şey istemiyorum.
5
İki harfle hiçbir şey bilmiyorum.
6 7 8.
Hiçbir şey bilmiyorum. Boş ver. Ben 0.
Komple mi?
Yani bilmiyorum.
Oha kanka.
Sen ne yazdın?
İsim Çınar, şehir Çorum, hayvan çekirge, bitki çilek, eşya çorap. Komple 50.
Ben sayayım.
Alfabe. Tam say. Dur.
C.
Tamam.
Yine C. C'den B olsa. D yoksa B D.
B mi? İyi ben sayıyorum dur da ya. A.
Dur.
D.
Öyle şey var mı? Ülke.
Şehirde olabilir. O kalem versene bana.
Burada mı? Evet arkadaşlar, şimdi isim şehir oynuyoruz.
İçinden alfabeyi sayıyorum, dur diyeceksin.
Evet. Dur.
Dur bir be, saymadım.
Ha. Hı.
A.
Dur.
İ.
İyi mi? İyi. Şehir. Boş bıraksak olur mu?
Puan kaybedersin.
Şey, ikinci sonda olsa bir şey olur mu? İlk başta mı olmalı?
İ ile başlayan her şey ya. Mesela birimiz şeydi ya, bitirdi ya. Diğerimize 15 saniye kalıyor yani söyleyeyim.
Tamam. Ya. Şehir.
Sessiz ol be.
Son bir tane kaldı. Ben çiçeği boş bırakıyorum.
Ben bilmem.
Bitki.
Bitti mi senin yani?
Evet.
15 saniye say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
İçinden say. İçinden say.
Bitti.
Tamam.
İlk şey isim
İsim. Sen.
İsmail 5.
İsmail. 5 puan.
Şehir
İzmir.
İran.
İran bir şehir değil.
Nasıl yok?
İran ülke. İyi tamam hadi ülke de var.
10 numara. Hayvan
İstiridye.
İnek 10 numara. Bitki 0.
Yok. Eşya.
Eşya benim de ip.
İp. Nasıl ip lan?
İp.
İyi tamam.
Şöyle isim oluyor ya.
Ses ol. Bitti. 1, 2, 3, 4,
İp ben şey istemiyorum.
5,
İki harfiyle hiçbir şey bilmiyorum.
6, 7, 8.
Hiçbir şey bilmiyorum. Boş ver. Ben o 0.
Komple mi?
Yani bilmiyorum.
Oha kanka.
Sen ne yazdın?
İsim Çınar, şehir Çorum, hayvan çekirge, bitki çilek, eşya çorap. Komple 50.
Ben sayayım.
Alfabe. Tam say. Dur.
C.
Tamam.
Yine C. C'den B olsa. D yoksa B D.
B mi? İyi ben sayıyorum dur da ya. A,
Dur.
D.
Öyle şey var mı? Ülke.
Şehirde olabilir.
Ben bitkiyi bulamadım, bitti. İki tane soruyu boş bıraktım. Manes. Hadi.
Bitti.
Evet.
İsim.
Duydu. Duydu. Duygu yani. Duydu demişim ben burada. Yanlış duydu dediğinde duydu. Duygu işte.
<laughs>
Şiir.
Bir ben söyleseydim. Didem. Şehir? Evet, benden gördüğün Denizli.
Hayır, Denizli.
Tamam işte benden gör.
Vallahi ben gördüm aklımda Denizli.
Tabii ki de Diyarbakır. Hayvan.
Hayvan bulamadım ben.
Dana.
Ha doğru.
Bitki.
Ben bitkiyle uğraşmadım. Kim belki full.
Dereotu.
Ha.
Eşya.
Dolap.
Dolap.
Yine 5 numara.
45.
Aa, duydu şey 10 numara. Denizli de 10 numara. Tam.
Sessiz ol ya.
Ben bunları ne yazıyorsam.
A.
Dur baştan başla, duymadım.
A.
Dur.
Yumuşak G.
Dur.
Yumuşak G. A.
Dur.
Kanka dur. Sen bir dur.
Dur dedim bana ne?
Biraz söyleyeyim de harf çıksın.
Hayır. Dur. <laughs>
A.
Dur.
Ç. Olmaz.
Ya hayır olmaz. Dur.
Kanka dur, saymıyorum. A.
Dur.
A Irmak A.
Tamam. Ah, yaşasın. Da bit. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bitti.
Benim de bitti zaten.
Ama sen ben bittim de dedim devam et.
Hayır be, son bir harf kaldı, onu yazdım. Onu da yazmadan mı bıraksaydım?
Evet. İsim
Aleyna.
Adem 10 numara. Şehir
Antalya.
Adana.
Hayvan.
Aslan.
Ayı. Hayvan, bitkiyi ben bıraktım.
Ayva.
Eşya. Ayna mı?
Ayva ayva. Eşya da ayna.
Ben de ayna yapmıştım. Tam kaç numara oldu?
Sayıyorum. A, B.
Dur. B, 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 B. B ile var mı ülke? Hayvan. Hayvanı boş bırakıyorum. Bitki. Bitki işte.
Sessiz ol da.
Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bitti.
Ha, niye hızlı sayıyorsun? Yani zaten bitmişti de. İsim?
Buylem.
Buse.
İyi, aynı yapmamışım. 10. Şehir.
Balıkesir.
Bursa. Hayvanı boş bıraktım. 0.
Balina.
0. Eşya.
Bitki bitki.
A. 0.
Bamya.
Eşya.
Bardak.
Buzdolabı. Bitti.
A.
Bekle, başlama daha. Yazmadım daha.
Kanka harf sayıyorum. Bir şey yok bunda.
Yaz. Başla.
A.
1.
Kanka. Hani baştaki harfler çıktı ya.
<laughs> Tamam.
Bir daha çıkamaz ya. Biraz sayayım ki alfabenin biraz sonuna gelelim.
Tamam hadi.
A.
Dur.
F.
Fer isim oluyor ya. İsim bulamadım kesin.
Sus.
Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Irmak yavaş say, hile bu.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bitti. Bitti dedim.
Bitti zaten benim de.
Hadi söyle. İsim?
İsim Feyza.
Feyza mı?
Hı.
Tamam. Benim yok.
Hı.
0. 0. Bitki. Ha, şehir.
Fransa.
A. Şehirde 0. Hayvan.
<laughs> İsim de mi sıfır?
Hayvan. <laughs> Hadi.
İsim de sıfır bak.
Hadi.
Fare.
Değeri.
İsim mi?
Bitki.
Fasulye.
<laughs> Evet.
Eşya.
Yok.
Fırça.
He?
Fırça. Benim 50 senin kaç puan?
Bak 10 numara. 10 numara.
A. B çek.
Ben sayıyorum. Hadi.
Ya vallahi sayıyorum.
Ben sayıyorum. Sen say. Dur.
Irmak sıçacağım ama bak. Bir sayayım.
<laughs>
Baştaki bütün harfleri yaptık zaten.
Tamam başla.
A.
Dur.
H.
H mi? H E olmasın.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Irmak hile yapıyorsun. Vallahi kapatacağım şimdi videoyu ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 bitti. Kaç? Neler? Ne?
İsim.
Hakan.
Hasan.
Evet. Evet.
Şehir. Hatay.
Hı.
Ne ho? Söylesene kanka.
0, 0.
Hayvan yok, bitki yok, eşyada havlu.
Evet. Evet. Benim buram yetmedi. İçim bitti. Yerim kalmadı.
İyi hesapla.
30'da 40. Arkadaşlar bu son bakımımızı yapıyoruz. Sonra hemen yatacağız. Onun için ilk ne yapacağız? İlk krem yapacağız. Ama krem yapılmaz. Yüzümüzü yıkayacağımız için böyle bir tane sabun. Sen böyle yani sabun bir şey. İki yüzümüzü ıslatmamız. Hemen atlayalım. Bunu çıkarsak ne olur acaba? Evet.
Arkadaşlar hangi videolar gelsin ona hemen söyle, yazın yorumlara. Şimdi göremiyorum. Buraya ne getirsin?
Getiremem Irmak. Sürekli konuşma, kesmek zorunda mıyım ben ya?
Hep yorumları kötü yazanlar da oluyor. Onları yazmasınlar. Neyse istemiyorum. Üzülüyorum. Bir daha yaş olarak üzülüyorum. Üzüldüğüm için yani video çekesim gelmiyor. Onun için video çekmek istemiyorum. Onun için işte iyi, iyi güzel bir şeyler yazın. Bu videolar gelsin falan diye yazayım. Yazmayı unutmayın. Bir krem sürelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hangi videolar gelsin yorumlara yazın. Sizi seviyorum.